Birlikte adada yine hayatta kalma oyunu devam ediyoruz. Burada yayında mıyız? Evet. Radyo çağrısı dedi en son. Ne var şu radyo? Ne radar tuhaf sesler. Radar daha zor ayırabilir sesler çıkarılıyor. Duymak zor sadece kaçakçılar yakalayabilir. Bence o ada hakkında diyor arkadaşlar. Bir radyo yeter, tamam anladık. Ne radyo ne? Ne? Nerede? Bakmayacağım. Şimdi ha, doğru. Şimdi girelim. Haritayı gideceğiz arkadaşlar. Haritada biliyorsunuz ki önceki videoda tam haritayı okuduk arkadaşlar ve Kaçakçı Adası'ndayız. Kaçakçı Adası'na hadi gitme gitme, hayır hayır. Daha şey yapmadık. İnventörümüzü boşaltmadık. Gir. Umarım saldırı bir şey çıkmaz şu an. Saldırı bir şey çıkmaz inşallah. Çünkü hiçbir şeyimiz yok. Tamam, her şey temiz. Haritaya gir. Evet. Bu arada bu serinin devamı like ve abone olmayı unutmayın. Bu serinin devamı arkadaşlar toplam 5 veya 6 like gelir. Umarım like'larımız son zamanlarda düştü. Hızlandır. Kaçakçı haritasında arkadaşlar bir şeyler diyormuş bizim eleman. Zaten orada yazıyordu. Bu odada tuhaf şeyler varmış. Ve bir de şurada kapı görüyorsunuz. Oraya gireceğiz. Girelim. Sıra duruyor. Girer misin please? Please. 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 Bir sıra takılıyor ama. Neyse bir dakika. Tıkla tıkla. Yayın. Ha. Gir. Oyun takılıyor ya. Gir gir. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar şu gelebildik. Giriyor şu an. Ve arkadaşlar zaten mektupta okuduk. Bir şeyler var ama hadi bakalım. Aha yine. Şimdi her zaman aha mantar. Mantarları alar. Tamam, mantar aldık.
Baltamız yok. İleriki bölümlerde alacağız. İşte alacağız diyorum, yapacağız. Evet. Evet. Burada arkadaşlar. Zaten mektupta okuduk, diyor ki son zamanlarda ses geliyormuş. Açıyorum. Ay çok korkuyorum. Görev tamam. Aga be. Ha dur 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 dur. Nereden açıyoruz? Şuradan mı? Ha. Dur şunu al. Ne geldi? Tamam dur. Günlük günlük. Günlüğü aç. Günlük please. Günlük kilitlendi abi. Kartı nerede bulacağız? Kart. Ha bak şurada da bir ünlem var. Gidelim. O kuru kafalar. Bu ha. Burada kart çıkacak sanırım. Drop. Evet, PUBG'deki drop. Bir dakika bekleyin. Arkadaşlar bir şey çıkmadı. Tekrar gireyim hatta. Gir abi. Evet, bir şey yok. Tümünü toplayın diyor ama. Ha, burada da bir tane var. Umarım bundan çıkar. Airdrop. Lütfen. Ver ne olur bize. O kartı. Ha, bunda da yok. Bunda da yok. Şurada bir tane daha var. Eğer o kartı bulamazsak hiçbir yere gidemeyiz. Sesler de çıkıyor. Ne olur ver. Heh. Evet. Hele şükür anahtar kartını aldık arkadaşlar. Ha, bunda da bir şeyler çıkıyor. Ne var? Ne var? Ne var getirdin bize? Ver bakayım. Ha. Şimdi. Aa, yok değilmiş. O zaman tümünü topla. Abi buradakileri de alsaydık be. Evet, soğuk biraz. Kanka biraz idare et. Şu sesle olayı halletti. Oğlum ben mektubu okuyamadım. Da neyse. Aa, buradan da gidiliyormuş. Ama gitti. Benim anlamadığım şu. Adalarda hep kaya olursa önümü göremiyor. Hadi yettim. Kalamak, açlık. Allah. Halledeceğiz, halledeceğiz.
Gir şuna. Evet, ikinci gündeyiz. Var kardeş. Koyalım. Evet. Şu an giriyoruz arkadaşlar. Umarım kötü şeyler olmaz. Abi açıldı. Vallahi açıldı. Evet. Umarım bir şey olmaz diyorum. Ve bakalım ne olacak. Evet. Şu an abi girdik. Vallahi girdik. Selam. Abi. Yan odaya bakayım. Çok korkunç. Kaçak abi. Ne olmuş lan? Oğlum. Ah! Abi korktum. Oğlum diğerleri de mi böyle gelecek? Abi şu an açlığımız inanılmaz düşük. Bu günlüklere bakacağım. Ama dur şu an. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Dur. Sandık. Sandık aç. Sandık. Evet, sandık açılmıyor galiba. Abi bir tane daha çıktım hele. Var ya. Çok fena korktum. Selam. Oo. Oo. Bir dolap. Ama ilk önce şu çantaya gir. Kullan diyelim. Evet, şu dolapları da açalım. Dolap. Umarım güzel bir şey verir. Ver bakayım. Oo. Oo, mermi de verdi. Ne mermisi? Tabanca veya işaret fişeği. İşaret fişeği böyle olmuyor. Ha, ne? Ay kuru kafa. Abi çok korkunç bir oyun ya. Oo, burada da güzel şeyler verdi. Dur şunu at. Son olarak sen. Bak sen güzel şey vereceksin. Buzdolabı. Sen büyüksün çünkü. Aa, balta. Heh. Ateşte balta verdi bize. Tamam, çok iyi. Daha da bir şey yok. Evet. Şu sandığı açacağım. Bak vallahi gelmeyeyim bak. Kork. Aha. O tabanca. Yok yok yok. Dur. Sen bir şey diyorsun. Oyun dondu. Ha. Dur. Şimdi sen günlüğü okuyacağız. Dur. Günlüğü okuyacağız.
Dur abi adam. Tamam adam yok. Ama şey açmadım. Evet. Heh. Tamam biz çıkalım artık, yeter. Korktum oğlum. Çık çık çık. Çık. Ay ödüm koptu ya. Dur hemen yerimize gidelim. Suyumuzu içelim. Sonra hemen let's go. Hemen halledelim görevlerimizi. Şöyle hızlı gidelim. Acil. Evet şu an güzel başladık. Hı. İkinci numara boş tekne. Üstüme döndüm ve boş bir terk ettim. Kontrol etmen gerekiyor. Ama bu tuzak olabilir. Hazırlanman değer. Tamam ikinci. Sen nesin? Köpek sağlığı ne? Köpek sağlığı diyorum. Köpek balığı. Köpek balığı. Konuşamıyorum. Köpek balığı ne oldu yani? Sandık. Sandık şurada bir yerdeydi. Hadi ya. Oo topladım. Tamam güzel güzel. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ya dur yemek yok. Bir su. Bir yemek. Tamam. Gümüşleri birleştir. Ay hayır hayır. Gümüş gümüş. Gümüş. Gerekli şeyler kalsın. Tamam. Sandık. Sandık yapalım artık. Bir tane daha chest lazım. Göğüs. İki tahta ve ip. Okey. Yine bir çantayı aç. Şimdi. Aa, tahta. Tahtamız var. İyi tahta iyi de. Şeyimiz yok. Siz söyleyin. Neydi? Ha şey. Ha ip yok, ip ip. Demirleri de birleştirelim. Şunu da şunu birleştirelim. Boşlukta kalsın be. Ha 30 tane varmış. 33 oldu. İyi. Bu ne? Bilmiyorum işte bunu. Tamam. Şu an inventörümüzü boşalttık.
Evet. Aa, yayı koymuyorum. Dur ya ben. Çantayı girelim. Sen kal. Abi şu. Çakarken. Şimdi yayın kaç dakika oldu? 12. Bir yere son bir yere daha gidelim ve artık yayını bitirelim. 15 tane mermimiz var. Arkadaşlar size söyleyeyim, bu videoya toplam 6 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Aa, altımızda bir ada daha varmış, görmedim onu. Gidek mi? Gitmek istiyorum aslında. Umarım bir şey olmaz bak. Git. Savaşa hazır diyor ama bak abi biz net öldük. Net öleceğiz bak. Adam diyor hazır savaş hazırlık. Çok büyük bir savaş olabilir arkadaşlar. Nikaku diye bir adaya geliyoruz arkadaşlar. Evet. Gir bakayım. Umarım arkadaşlar hayatta kalırız. Adamın da korktum diyor. Oo. Bir şey değil mi? Mekanı güzeldi. Ben korkuyorum. Kapıyı kırmak için ha evet. Baltamız var. Evet, balta. Balta. Bende vardı zaten. Tamam, kapat. Bizim ateşte baltamız var. Evet arkadaşlar. Şu an ölebiliriz. Ha, bu değil. Saldırmak için bize bir şey lazım. Kılıç. Şu an inanılmaz hızlı şekilde araman gerekiyor. Niye? Niye hız? Hadi. Dur dur dur. Arkadaşlar. Ay gerildim. Tabancayı çek. Tabanca umarım hiç kimse dayanamaz. Dikkat, polis geldi. Oo, mekan güzel. De. Neyin var? Dur sen sonra. Seni bakmak istiyorum. Chest'inde ne var? Güzel bir şey olsun bak. Hadi iyi. Gel.
Gelsene. Ha. Abi. Buraya. Ne? Vallahi korkuyorum ya. Umarım ya. Abi çok korkuyorum. Bu oyun vallahi beni geriyor ya. Ha tamam. Bu da çıktı. Tamam. Çantaya da bir şey koyacağız. Şeyler evet. Vay arkadaşlar. Hemen ben adama geri döneyim. Videoyu bitireyim. Kullan. Hayır istemiyorum. Heh. Haritaya dönelim artık. Dönelim. Dön dön. Oh, evet. Video yüklenmiş. Mekan yanıyor ama biz arkadaşlar ne yapacağız? Gidecek miyiz? Tabii ki gideceğiz. Umarım. Adam yoktu yani. Adam göremedik. Herhalde adam içeride olabilir. İçeri girelim ve artık kaydımızı bitirelim. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Devamı için arkadaşlar yarın ne? Yok değil. Ha. Evet arkadaşlar, bugün video bu kadar. Umarım video hoşuna gitmiştir arkadaşlar. Yarına kadar 6 veya 7 like gelirse arkadaşlar 3. bölüm geliyor. Görüşürüz. Bye.